Üçüncü soru. Hem bir ekmek çeşidinin hem de bateri çalmaya yarayan çubukların ortak adı nedir? A. Baget, B. Francala, C. Galeta, D. Somun.
Öf. Galeta, somun.
25 saniye.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız ve yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
Baget. Galeta unu var. Yani galeta. Ekmek çeşidinde. C. Galeta. Son kararım. Baget.
Bagetmiş. Heyecanlısınız hakikaten.
Çok heyecanlıyım, evet.
Belli. Ama burada da galeta unu var dediniz. Ben hemen baget diyeceksiniz zannettim. Unu var deyince.
Bir ekmek çeşidinin, hani ekmeğin biçimini belirtmediği için.
Tabii yani her şey un olabilir her şey.
Evet. Hı.
Evet. Üzüldüm.
Ben de çok üzüldüm.
Sağlık olsun. 1000 lira. Bu yarışmanın bir armağanı olarak kabul edin lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.